Karavan kampı alanına geldik. 190'a 120 boyutlarında. Burada şişirdiğimizde bölgenin şeklini alıyor. Bir büyük boy bavulumuz bir de orta boy bavulumuz var. Şöyle bir aparat var. Bunu ışık olarak da kullanıyoruz. Ama bunun nasıl görevi? Bu yata şişirmesi için. Güneşliklerimiz var. Tamam. Şimdi... Şöyle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra zaten ses tamamen yok oluyor. Durduruyorum, çekiyorum, kapatıyorum. Evet, son hali bu şekilde. 7 dakika olmuş. Şimdi kamp sonunda söndürüp katlama kısmı nasıl oluyor onu gösterelim. Koyalım. Önce bu kısmı bir, tür evet. katlıyoruz. bir tur katlıyoruz. Şimdi bir turda burasını katlıyoruz şöyle bütün böyle rulo yaparken şurayı bütün havası çıkmış oluyor. Bu şekilde. Bu şekilde tamamladık.